Merhaba, bugünkü konumuz lordoz. İki çeşit lordoz var. Servikal, boyun bölgesinde olan, şöyle boynun dışarı doğru olması durumu. Bir de lomber lordoz dediğimiz, yani bel bölgesinde olan. Lomber lordoz daha çok rastladığımız bir lordoz şekli. Karın bölgesi, alt karın dışa doğru, kalça hattı dışarı doğru ve gördüğün gibi bel çukuru aşırı oyuntu şeklinde ortaya çıkıyor. Buradaki var olan omurgadaki duruş bozukluğu ne yazık ki sende çok yoğun bel ağrısına, eğer çok fazla ayakta çalışıyorsan zaten olma olasılığın yüksek neden olabiliyor. Nasıl anlayabilirsin dersen, evindeki duvara dümdüz sırtın, ayakların yerleşecek şekilde yaslan ve iki elini birden şuraya sokmaya çalış. Çok kolay bir şekilde giriyorsa evet, burada çift el birden soktuğunda çok kolay giriyorsa bir lordoz başlangıcı olabilir. Ağrıların çok artıyorsa bunun takibini yapman lazım. Pilates, yoga senin için muhteşem sporlar ama bunun dışında önce bir doktora gidip görünmen lazım. Röntgenle bunu anlayabiliyorlar. Zaten servikalde olan, boyunda olan lordoz daha dışa doğru olduğu için şu boyun bölgesi daha net anlaşılıyor. Ama bazen bel bölgesindeki lordoz biraz karıştırılabiliyor arkadaşlar. Bazı insanların çünkü yapısal olarak hani omurgası biraz daha o şekle bürünmüş olabiliyor. Ama burada ağrı takibini iyi yapmamız gerekiyor. Spor yaptığında, ağırlık kaldırdığında çok yüksek bir ağrı çekiyorsan burada şüphelenmen gereken durumlar olabilir. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Sizi seviyorum arkadaşlar.